İbrahim Han Halep eyaletini Silahtar İbrahim Paşa'ya vermişti. Halep bölgesinde o vazife yapacaktı. Bu olayın Kırım'da Kalmak kabilesiyle yapılan savaştan sonra meydana geldiği rivayet ediliyor. Bu süreçlerde Mir Asaf adındaki bir Arap beyinin, Arap aşiret beyinin çöldeki Araplara karşı çok sert bir tutum sergilediğine dair bir takım olaylar meydana geldi. Sözü edilen bu Arap beyi Remye ve Ahve bölgelerindeki Müslümanlara çok sert bir tutum sergilemiş. Yönetmekte olduğu insanlara karşı çok acımasızca bir tavır ortaya koymuş. Tabii bu şekilde olduğu rivayet ediliyor. Doğrusunu Allah bilir. Onun zamanında, yani çölde Araplar arasında hakimiyet kurduğu süreçlerde eşkıyalık faaliyetlerinin çoğaldığı rivayet ediliyor. O bölgede bulunan paşalar Mir Asaf denilen bu adamdan çok şikayetçiydi. Onun Müslümanlara zulmettiğini söylüyorlardı. Lakin paşalardan hiçbirisi bu adama karşı herhangi bir şekilde açıktan açığa düşmanlık sergileyemedi. Çünkü komutası altında kuvvetli bir ordu bulunuyordu. Halep valisi olan İbrahim Paşa, Mir Asaf denilen bu adamı haklamak için bir tuzak hazırladı. Onu ziyafete davet etti. Bu adamı öldürmelerine, yani öldürme çabalarına sebep olan şeyin Remye ve Ahye bölgelerindeki köylerin yağmalandığı rivayet ediliyor. Yani Naima tarihinde bu şekilde rivayet edilmiş. Anlatıldığına göre bu adam o bölgede yaşayan Müslüman köylerini, o bölgede bulunan Müslüman köylerini yağmalayıp talan etmiş. Tabi doğrusunu Allah bilir. Birkaç rivayete bakarak herhangi bir Müslüman hakkında böyle bir ithamda bulunmak büyük bir vebale sebep olabilir. Anlatılan bu olaylar sadece Naima Mustafa Efendi'nin söylemiş olduğu rivayetlerden ibaret. Bir Müslüman hakkında herhangi bir yargıda bulunulacağı zaman yeterli ölçüde bir delil sunmak gereklidir. Fıkıh ölçüleri çerçevesinde yeterli ölçüde delil sunmanız lazım. Konumuza dönecek olursak İbrahim Paşa, Mir Asaf denilen o Arap beyini tuzağa düşürmek için bir ziyafet tertipledi.
İbrahim Paşa, Mir Assaf denilen o Arap beyine bu daveti yaptığı zaman Mir Assaf bunu reddetti. Bir tuzak olabileceğinin farkına vardı ve paşaya birkaç at hediye gönderdi. Bir takım süslü hediyeler göndererek özür beyan etti ve davete gelemeyeceğini ifade etti. Çünkü bir tuzak olduğundan o da kuşkulanmıştı. İbrahim Paşa, Mir Assaf denilen o Arap beyini Halep'e getirebilmek için Halep'in ileri gelenlerinden birisi olan Deli Kurt'u vazifelendirdi. Deli Kurt namındaki bu adam o Arap beyini inandırabilmek için İbrahim Paşa tarafından görevlendirilmişti. Deli Kurt şöyle bir şey söyledi. O Arap liderleri Halep şehrine girmezler. Eğer isterseniz onları Halep'e bir konak mesafeye getirebilirim. Yani Halep'in dışında bir konak mesafede, yani çok zorlarsam belki Halep'e bir konak mesafeye gelebilirler. Eğer isterseniz ancak bunu yapabilirim dedi. İbrahim Paşa da Deli Kurt'un söylemiş olduğu bu sözü kabul etti. Tamam, Halep'e bir konak mesafeye gelse de olur. Yeter ki tertipleyeceğimiz ziyafete icabet etsin. Ne yap ne et onu bu konuda ikna et diye böyle bir söz söyledi. Deli Kurt, Mir Assaf denilen o Arap beyinin karşısına çıktığında ona ikna edici konuşmalar yaparak bu konuda onu inandırmayı başardı. Bu vesileyle Arap beyi diğer komutası altındaki Araplarla beraber Halep'e bir konak mesafeye gelmeye razı oldu.